Metroda gidiyorum. İnsanlar kalabalık falan. Yani tacizde hiçbir zaman savunmuş falan değilimdir. Fordçu falan hayatım boyunca hiç olmadım. Şöyle duruyorum. Ama bir anda bir baktım. Kabalarım, kaba etim birine sürtünüyorum. Bir baktım. Uzun saçlı, böyle esmer bir hatun. Sürtünüyorum, sürtünüyorum, sürtünüyorum. Allah Allah, o da sürtünüyor. Biz böyle sürtünüyoruz, tamam mı? Lan dedim ki şöyle bir önümü döneyim dedim. O da döndü. Böyle kaldık. Adam bıyıklı, benim gibi adam. Aynaya bakıyorum sanki. Uzun saçlı. Böyle yabancılaştım yani, tamam mı? Bir şey de diyemedim. Dedim ki kusura bakma birader dedim. O da bana o niyetle sürtünüyormuş. Önemli değil birader falan dedi böyle. Hani biz metroda böyle ikimiz, hiç kimse bilmiyor, biz bir aşk hikayesi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya Allah'tan şey olmadı böyle, yani ileri gitmedim yani. Şöyle hani elimi atıp hani oh, bu ne lan sert bir cisim öl falan. <laughs> Tabii bunu da görebilirdim. Beyin nasıl çalışıyor ya? Beyin şöyle, bak bu anlık böyle. Bak beyin şöyle çalışıyor. Şimdi elini uzattın, taciz ediyorsun. Hmm, arada sert bir cisim. Kadınların apış arasında sert bir cisim olmaz. Vurt, link iniyor. Demek ki bu erkek. Demek ki iki saattir erkeğe sürtünüyorsun. O zaman elini hemen çek. Vur! Bunu bir saniyede yapıyor beyin. Ve <laughs> sonra hemen bu olayı unuttum. Çıktım gittim.